Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz baba?
Oyun hamurlarıyla bir şeyler yapacağız herhalde.
Evet.
Evet. Şimdi oyun hamurların
Bu blue. Ay blue diyorum. Bu yellow. Bu blue. Bu red. Bu da green. Beyazın İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar.
şimdi bir sürü kap da vereceğim sana.
Evet. <laughs> Of, ay. Yıldız düştü. Babacığım lütfen verir misin?
Kalıplarını göstermek ister misin?
Aa, evet. Bakın arkadaşlar, bu küçük bir traktör. Bu da bir yunus. Bu da bir balık. Bu da bir kalp. Bu da bir köpek. Hav hav. Bu da bir balina. Bu da şimdi de bu bir tavşan bakın.
Evet arkadaşlar, Arya'nın bir sürü kabı var, kalıbı var değil mi Arya?
Bu da bir yunus. Evet.
Şimdi hangi renkle başlamak istersin oyun hamurlarında?
Yellow.
Tamam. Yani sarı olan.
Evet.
Açmana yardımcı olayım mı?
Evet baba. Şimdi arkadaşlar babam poşetten hamuru çıkartıyor. Bu sırada siz de abone olmayı unutmayın. Değil mi baba?
Evet.
Bakın çok güzel, altın sarısı gibi. Çok stres atan bir oyuncak. Bu stres atan bir oyuncak değil mi baba? Şimdi yıldızdan başlayalım.
Onu biraz daha küçük bir parça haline getireyim.
Önce
Bence daha rahat oynarsın.
bence de.
Alayım. Ya evet, o kadarını kopar. Geri kalanı bence kutusuna koyalım.
Bence de.
Kapağını da kapatalım.
Kurumasın, kurumasın. Tık sesi gelmeli arkadaşlar. Ya da bunu babanıza verebilirsiniz ya da annenize. Değil mi baba? Şimdi benim gibi önce yuvarlayın. Bakın. Sonra da oklavanız varsa gerçek oklava da kullanabilirsiniz.
Küçüktür zaten, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi hemen yanlarından alarsanız daha kolay olabilir. Bakın. Arkadaşlar masada küçük küçük parçalar olursa tavsiyem var. Bakın. Böyle yapabilirsiniz. Değil mi baba? Şimdi yıldızımızı koyalım. Nereye koyalım babacığım?
İstediğin yere koyabilirsin.
Tamam, buraya koyalım. Şunları biraz kaldıralım.
Aslında o kalıpların bir kısmını bence şöyle bir kenara alayım ben.
Bence de. Şunu verir misin babacığım?
Arta kalanı tekrar kutusuna koyuyor Arya.
Evet.
Neden peki?
Çünkü aldığı yerde kuruması için. Kuruması için kapatalım. Şimdi şuradan bir insan verir misin? Şunu.
Bunu mu kullanacaksın?
Evet.
Tamam. Hangi rengi istersin şimdi?
Beyaz. Bir ten rengi olur değil mi arkadaşlar? Ten rengi de aldığımızda vardı ama onu çok fazla olduğu için onu almadık değil mi baba? Şimdi ben beyaz rengi kullanıyorum. Bakın yıldız çok güzel.
Beyaz renkten bir parça vereyim.
Evet.
Hangi şekli istersin şimdi?
Dondurma.
Bakalım dondurma var mı?
Var.
Buldum. Onun için sarı rengi mi kullanacaksın, kırmızıyı mı, yoksa farklı bir renk mi istersin?
Kırmızı. Sonra da arkadaşlar bunlarla bir hikaye yapacağım, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Elinde dondurma var. Dondurmanın sunu yiyormuş. Şimdi de şuradan ben traktör verir misin?
Buyurun.
Şimdi mavi kullanacağım. Yuvarlayalım, yuvarlayalım. Arkadaşlar şu biraz bozuldu ama neyse. Hiç üzülmeyin bozuldu diye. Tamam.
Evet arkadaşlar, Arya bugün birçok renk denedi ve birçok şey yaptı.
Yeşil.
Yeşil de mi yapacaksın?
Evet.
Peki hangi kabı istersin?
Tavşan.
Buyurun tavşanınız ve renginiz.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel bir yeşil. Arkadaşlar bir tavsiye veriyorum. Tırnaklarınız kirlendiyse banyo yapın.
Evet arkadaşlar, kirlendiğimiz zaman ne yapıyoruz?
Banyo yapıyoruz.
Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimiz kirlenirse ve banyomuzu da tabii ki yapmamız lazım.
Evet. Yapalım. Ve tavşan da Buradan tutuyorum. Şimdi hikayemizi yapabiliriz arkadaşlar.
Evet bakalım hikayemizi dinliyoruz.
Şimdi bir tane çocuk dondurma yiyormuş. Bakın.
Evet, dondurma yiyen bir çocuğumuz var.
Sonra da çok beğenmiş bu çilekli dondurmayı. Kafasından yıldız çıkmış. Bakın.
Evet arkadaşlar, Arya'nın dediğine göre dondurmayı çok beğenince kafasından yıldız çıkmış.
Yıldız çıkmış.
Peki tavşan ne?
Tavşan gelmiş gelmiş dondurmanın kokusunu almış.
O da mı dondurma istemiş yoksa?
Evet.
Aa, bence tavşana da biraz dondurma verelim, üzülmesin.
Çocuk da biraz koparmış, vermiş tavşanı. O da biraz yemiş yemiş, sonra da çocuğa vermiş.
Evet, herhalde hikayemiz bitti. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Hayır, hayır,
Ha pardon, traktörü unutmuşum ben.
traktör de gelmiş, içindeki insan da kokusunu almış. Ona da biraz vermiş, yemiş.
Traktör de mi istemiş dondurmayı?
Evet, yemiş yemiş biraz yemiş yemiş, sonra da insana geri vermiş. Ve hikayemiz burada bitti.
Herkes mutlu.
Evet, hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Evet, ama abone olmayı sakın unutmayın. Bye bye.